Selam dostlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün 10.000 liralık bir yükleme yaptık. Sweet Bonanza'nın yanına geldik. Bakalım iki katı kar ya da ona yakın çıtırından karlar yapabilecek miyiz? Başta şöyle bir 3000 liralık bir alımla girişimizi yapalım bakalım. Hadi aslanım, boş geçmeden. Allah'tan boş geçmeden dedik. Yine başladık ya. Karpuz gelir mi? Geldi. Şu çarpanı da yükseltirse tadından yenmez. At lan bir çarpan daha. Yapma, yapma, yapma. Erik tekte kaldı. Erik tekte kaldı. Çarpan da küçük kaldı. Şu çarpanları büyütelim de. Of of. Çarpan. Çarpan, çarpan. Bak hala 4 çarpan atıyor ya. Mavi şeker tekte, muz tekte. Son spin zarar. Atmayacaksın değil mi o çarpanı? <sighs> Yani şurası kar olabilirdi. Çarpan atsaydı adam akıllı. Özellikle o komboya. Abi bir tane muzu indirecektin ya. Ya sıçtık ya. Bak 5 çarpan atıyor. Of of. Lan bir tane büyük vur lan. Lan bir tane büyük vur lan. Çarpan güzeldi. Bir tane daha büyük vursa. Ah ah. 3500 lira. Neyse. Bahsimizi çıkarttık. Son spin. Var mı bir şeyler daha? Yok. Neredeyse kasayı da toparladık. 3000'den devam abi. 32 çarpan kaçtı. Buraya da çarpan atmaz. Karpuz tekte. Of of.
Elma tekte yine ya. Abi şu çarpanlara lütfen combo ver ya. Üzümler de geldi. Karpuz da geldi. Çarpan yok. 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 Amına koyayım. Devam et. Devam et. Devam et. Yeşil. Lan yeşil şeker de gelse bitmişti oyun ya. 2600 lira. Yine kasayı çıkarttık. Hatta ufaktan bir kâra da girdik. O 50x'i daha iyi değerlendirebilirdik. Çarpan at. Çarpan at. Çarpan at. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası. Şu kombolara çarpan at artık. Muz tekte, üzüm tekte bırakıyor. Çarpan atmıyor. Of of. Ya şu an birazcık bak, birazcık çarpan atsa şu an kârdaydık. Cidden kârdaydık. İşte bu. Oy. Devam et lan. Devam et. Erik. Ah, mavi şeker tekte. Erik 6'da. Aha ama 6800 lira. Tertemiz. Tertemiz. Çok iyi. İstediğim bu ya. İstediğim bu. Çarpanlar bir anda büyüdü. Dedim ve 3 çarpan attı. Pembe şeker 7'de. 7'de. Artı 5 geldi. Tamam. Güzel. Hatta 4 şeker indi. Devam abi. Üzüm tekte kaldı. Lütfen boka sarma. Hadi. Alo. Bir müdahale. De boş yine. 5 spin boşa gitti. Üzerine bu 5 spinden mi boşa gidiyor? Abi taşak mı geçiyorsun ya? 2 çarpan. Yükseltmeyeceksin değil mi o çarpanı da? Bak bak komboya bak. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Hani 10 spinde toplasan 500 lira aldık. 500 lira. Bak bir 10 spin boş geçtim. Bir 10 spin daha boş geçme. Yeşil şeker geldi. Çarpanı yükseltir mi? Çarpan 16'da kaldı. 1600 lira.
Hadi hadi line ol, line ol. Şu şekerler de çok fazla gösteriyor da işte 2'de bırakıyor sürekli. 32 çarpan. Şöyle beti değiştirdim. 3200'den bir alım yaptım. Hadi lan bir tur daha 8-9K ödeyeceğim. Daha sonra başka bir şey istemiyorum ya. 6 kalp. 15 çarpan indi. 12 daha indi. Güzel. Kötü değil. 1400 lira. Tertemiz. Ama devamı gelsin. Devamı gelsin. Anasını sikme oyunun. Anasını sikme. Abi niye bu kadar boş geçiyor ya? 4000'e kadar çıktım. Yeşil şeker de geldi. Oy. Muzlar. Karpuz da indi. Pembe şekerler de indi. 15 çarpan da indi. 6 kalpte kaldı. 6 kalpte kaldı. Amına koyayım. Lan kalpler de patlasa ama sıkıntı yok. 13.200 liraya koyduk. Tertemiz. Tertemiz. Pembe 6'da. Hadi bak daha 8 spin var. Daha verebilirsin ya. Daha verebilirsin. Artı 5 geldi. 12 çarpan indi. Güzel. Kötü değil. Ama boka sarma. Tamam. Karpuz da indi. Çarpan lazım buraya. Acilen çarpan lazım. 4 değil. 4 değil. Yükselt. Yükselt. Lütfen. Lütfen. 6 da attı. Tamam. Buna da şükür. Buna da şükür. 2400 lira. Tertemiz abi. Katladık. Vurduk. Daha 10 spinimiz var. Muzlar indi. Erikler gelir mi? Ah, <coughs> erikler gelse yeşil şekerler de geliyor. Hadi lan, hadi lan. Boş geçme, boş geçme. Mala bağlama. Daha alabiliriz buradan. Lütfen. Yapma. Çarpan lazım. 2 değil, 2 değil. Yüksel şu çarpanı. Yükselt, yükselt, yükselt. Lütfen, lütfen. 200 takla kazancı var. <sighs> Son spin. Tamam abi salacağım. Yeter. 10.000'le başlamıştık. 25.000 yaptık. Bugünlük benlik bu kadar beyler. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler.